30 Haziran'da bireysel emeklilik ve OKS fonlarında nasıl pozisyon alınmalı şeklinde bir video yapayım istedim. Çünkü mali tatil başladığı için ben de tatilimi yapacağım. Temmuz ayı içinde sizlerle çok da sık birlikte olamayacağım. Daha fazla başka konularla ilgileneceğim. Bireysel emeklilik fonlarında ağırlıklı olarak son bir haftada kendi gözlemim, baktığım, piyasadan aldığım haberler, duyumlar ve fonların pozisyonlarını incelediğimde hisse senetleri tarafında ve özellikle biraz daha atak fonlara eğilimler fazla. Bundan dolayı portföylerin %30, %40'ına kadar hisse senedi ağırlıklı fonlardan oluşan veya bu içeriğe sahip OKS fonlarından oluşan fonlara yatırımlar yapıldığını gözlemlemekteyim. Bunun yanı sıra %15 ila 30 arası altın fonu yatırımları da genel olarak devam ediyor. Yani eğer ki bir bireysel emekliliğiniz varsa fon dağılımında yine altın fonlarına veya kıymetli maden fonlarına ağırlık vermeyi de sürdürebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra bu fonların içinde para piyasası fonuna olan ilgi son ay biraz daha düşük ve %15, %20 dolaylarında eklemeler yapılmış. Sebebi de şu, çünkü Temmuz ayı içerisinde bir faiz indirimi bekleniyor. Faiz indirimi geldiğinde tahvillerin fiyatında, borçlanma araçlarının fiyatında olan gerçekleşen düşüşler yine para piyasası fonlarında da kendini düşüş olarak gösterebilir. Daha önce bunu gördük. Yanı sıra son dönemde Eurobond içeren veya yabancı piyasalar içeren veya döviz içeren fonlarda da %10 ila 20 arasında yatırımlar gözlemlemekteyiz. Dövizde yıl sonu bankaların forward kurları %46, düzeltiyorum, forward kurları dolarda 46,5 dolaylarında. Yani bu da yıl sonuna kadar döviz tarafında %10-15 bandında bir artış olabileceği beklentisini yaratıyor. Bu da dövizli fonlarında yine portföylerde bulunması gerektiğini bize hatırlatıyor. Genel olarak Haziran sonu Temmuz başı itibariyle bireysel emeklilik fonlarına dair yorumlamam bunlar. Bunun yanı sıra aynısını TEFAŞ fonları için de düşünebilirsiniz. Ayrıca bireysel emeklilik fonlarından bazı örnekleri listelediğimiz ve kontrol etmenizi, bakmanızı, kendinizi bu açıdan eğitmenizi istediğimiz konular olabiliyor. Orada da incelemelerde bulunabilirsiniz. Herkese bol kazançlı bir Temmuz ayı diliyorum şimdiden. Ayrıca tatilde olan herkese de iyi tatiller dilerim.